Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda düzgün dairesel hareketi işleyeceğiz. Şimdi düzgün dairesel hareket circular motion, yani uniform circular motion olarak geçiyor. Şimdi burada bu meşhur merkezkaç kuvvet mi, merkezcil kuvvet mi o hareketi sağlıyor, ona bakacağız. Şimdi şöyle düşünün. Bir iple, şöyle bir ipe bağlı bir cismimiz olsun ve hızıyla dönsün. Küçük bir M kütlesi olsun diyelim. Şöyle bir hareket yapsın. Dairesel hareket adı üzerinde düzgün dairesel hareket. Bu düzgün dairemiz düzgün, şöyle merkezi O, yarıçapı R. Şimdi burada ne olacak? Burada önemli olan V sabit arkadaşlar. V'miz sabit olduğu için ne olacak? V değişmeyecek ama şurada vektör işareti var. Vektörel olduğu için orada bir yönde değişimi olacak. Hatırlıyorsunuz, vektörlerin yönü vardır ve büyüklüğü vardır. Buradaki yöndeki bir değişim bize neyi sağlayacak arkadaşlar? Bir ivme kazandıracak. Ve bu ivme de her zaman içeriye doğrudur diyoruz. Şimdi şöyle O, şurada R, şöyle bir hareketimiz olsun. Şöyle P ve Q. Biz şeyle devam edelim. Siyahla devam edelim. Şimdi P ve Q hareket. Burada VI dediğimiz, bu da VF final hızımız diyoruz. Bu iki noktayı düşündüğümde şuradaki delta T delta theta diyoruz. Şurada da uzaklığımız da ne olsun? DS diyoruz buna. Şuraya DS diyeyim. Şu biraz koyu yazıyor. Bunu şeyle devam edelim. Tamam. Şimdi burada ne oluyor? Dikkat etmenizi istiyorum. Şurada normalde delta V ne diyoruz biz de? VF eksi VI. Şimdi V'miz şöyle şöyle olacak. VF'miz de böyle gidiyor değil mi? VF VI diyoruz buna. Şimdi şöyle delta V'miz ne olacak? VF eksi şunu ters çevirdiğimizi düşünelim. Şöyle. Vektörler ters çeviriyordu. Buradaki delta V'miz ne olacak? Sonun kuyruğundan buraya gönderiyoruz. Delta V'miz olacak. Tamam mı? Ve bu çok küçük bir zaman aralığını varsaydığımızda tabii ki A'mız neye eşitti arkadaşlar? A eşittir delta V bölü delta T diyeyim. Yani A ile delta V'nin yönü aynı olacak. Yani bu da aşağı doğru olur. Şimdi burada çok küçük bir zaman aralığını sayarsam buradaki delta T çok küçük olacak.
Sıfıra gidecek. Burada delta theta da çok küçük olacak. Yani ivmemiz her zaman içeriye doğru olacak. Buradan zaten merkezcil ivmenin içeriye doğru olduğunu, ivme içeriye doğru ise F eşittir MA'dan merkezcil kuvvet. Yani merkezkaç kuvvet diye bir kuvvet yoktur. Bu tamamen bizim anlatım açısından uydurulan bir kuvvet arkadaşlar. Gerçeği merkezcil kuvvettir. Bunu da birazdan yine değineceğiz. Şimdi biz buradan ortalama hızı ne dedi? Ortalama ivmeyi düşünürsek delta V bölü vektör delta T, o da nedir? VF eksi VI bölü delta T. Yani bu da nedir? TF eksi TI'dir arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle düşünün. Eğer delta V, şurada iki üçgen var ya, şurası da delta theta, şurası da delta V. Şu iki üçgen birbirine benzerse benzerlikten ne bir şey, nasıl ne yazabiliriz? Delta V bölü V eşittir delta S bölü R. Şurayı düşünün. Şurası da R. Buradan delta V'yi çekersek ne olacak? V bölü R. Şimdi biz merkezcil ivmenin formülünü ispatlıyoruz arkadaşlar. Şöyle delta S gelecek. Buradan A'mızı biliyoruz. Şimdi A neydi? Ortalama. dV bölü dt. Şurada dV'yi yerine yazarsak ne olacak? V bölü R delta S bölü delta T gelecek değil mi? Şimdi biz ne dedik? Delta T çok küçük olduğunda, sıfır olduğunda delta S ve delta V delta theta ne olacak? Çok küçük olacak. A da ne olacak? Merkeze. Merkeze yönelecek şöyle. Buradan şu iki nokta P ve Q arasındaki mesafe delta S idi ya. O da neye eşit olacak? Delta S de R çarpı delta theta. Buradaki trigonometri, geometri bilgilerinizden bunu çıkarabilirsiniz. Delta S bölü delta T neye eşit olacak? V'ye eşit olacak. Bunu da şurada yerine yazarsak A'mız ne olacak? Buna da radyal diyoruz. Merkeze doğru olan. V bölü R çarpı V, o da ne? V kare bölü R. Meşhur AR eşittir V kare bölü R'yi ispatlamış oluyoruz burada. Tamam, bunu ispatladığımıza göre buna da radyal ivme diyoruz. Tamam mı? Ve şu şekli çizeyim ben. Şimdi biz merkezcil dedik ya, merkezcil kuvvet. Şöyle.
Şurada her zaman şöyle merkeze doğru. Şimdi bir V'miz olsun burada. V'miz değişmiyor ama yönü değişiyor. Büyüklüğü değişmiyor. V'miz var. Bu V'mize eşlik eden bir tane neyimiz var? AR dediğimiz ivmemiz var. İvme ne tarafaysa arkadaşlar kuvvet de o tarafadır. Yani şöyle bir ipi çevirdiğinde ipi tam o anda koptuğunda ip nasıl gider? Hızın yönüne doğru gider. Dışarıya doğru gitmez. Bunu kendiniz de ipi çevirip bırakırsanız o ip nasıl gider? Direkt şuradaki V hızı, vektörel hızın yönü o an neresiyse o hız. Çünkü kuvvet yok olur o zaman. Direkt o hızda hareket eder. Bazı sorular öyle olabiliyor. Çözülebiliyor. Şimdi T'de diyelim ki bu dönüş hareketinin periyodu da 2 pi r bölü V şeklinde periyot bulabiliriz arkadaşlar. Bazı soruları soruyor. Yani biz bu sonuçtan ne diyoruz? Merkezcil ivme. İvme neyi doğuruyor? Merkezcil kuvveti. Merkezkaç kuvvet diye bir kuvvet yoktur arkadaşlar. Merkezkaç kuvvet. Şunu out diyoruz. Yok öyle bir şey. İngilizce'de de zaten merkezcil kuvvetin Centripetal Acceleration deniliyor. Yani center içeriye doğru anlamına geliyor. Bunu da buradan aklınızda kalabilir. Şimdi kısa bir örnek hemen çözelim ve videomuzu sonlandıralım. Şimdi bir tane uydumuz olsun. Zaten uydular biliyorsunuz dolanıyor arkadaşlar. Şöyle örnek diyelim. Example. Tamam. Şimdi dünyamızın etrafında şu dünya. Şurada da bir uydumuz olsun. Şöyle kocaman çizelim ki şöyle bir yörünge çizsin. Şimdi biz bu yörüngenin hızını falan bulabiliriz. Şimdi şu AR var içeri doğru. Şurada da V var. Burası uydu. Şimdi uydumuz R eşittir. Şimdi buradan dünyanın yarıçapı nedir arkadaşlar? Şöyle O dersek büyük R. Şuradan şuraya bir H olsun. Şu uzaklık da küçük R olsun. Şimdi buradan biz küçük R nedir? Hemen büyük R artı H bulabiliriz. Şu H'ımız verelim. 150 kilometre. Bayağı bir yukarıda yani. AR'miz G'ye eşit arkadaşlar orada ve oradaki G de 9.4 metre bölü saniye kare. Biliyorsunuz normalde yüzeyde 9.8 ama yukarıya çıktıkça bu azalıyor. Orada 9.4'müş. Dünyanın yarıçapı da 6.4 çarpı 10 üzeri 6 metre.
Şimdi buradaki hızımızı nedir diyoruz ve periyot nedir? Yani bu uydunun bir tur atması için geçen süreyi soruyor. Oradan AR'miz hemen buluruz. V kare bölü R'den. V kare nedir? Şuraya yerine R artı H yazarız. Oradan şimdi AR'miz G eşit ise G eşittir ne olacak? V kare bölü R artı H. Buradan biz V'yi çekersek şöyle düz tutalım. Kök içinde ne olacak? G R artı H çıkacak. Oradan da yerine yazarsak 9.4. Şimdi buradaki R'miz kaçtı? Şu 6.4 çarpı 10 üzeri 6 metre artı 150 kilometre çarpı 10 üzeri 3 metre eder arkadaşlar. Hatta bunu da şuna benzetmek için üslü sayıları biliyorsunuz. 0.15 çarpı 10 üzeri 6 eder. Bunu yaparız. Bu da yaklaşık ne verir bize? 7900 metre bölü saniye. Bayağı hızlı hareket ediyor. Bunu kilometre saate çevirirsek 228.000 kilometre bölü saat. Şurada H'yi saat olarak yazıyoruz. Şimdi bayağı hızlı dönüyor. Bu hızlı dönüyorsa muhtemelen çok çabuk da şeyi bitiriyordur, turunu. T'yi bulalım şimdi. 2 pi r. 2 pi r dedim şuradaki dairenin çevresi. Temel geometri bilgilerine bölü V. O da nedir? Şimdi 2 pi R'miz belli zaten. R büyük R artı H. O da nedir? 6.4 çarpı 10 üzeri 6 çarpı 0.15 çarpı 10 üzeri 6. Şuradaki H'ımız. Onu da yazdık. Bölü 7900. Tabi bunu metre cinsinden yazıyor. Şimdi bulacağımız değer saniye olacak. O da nedir? 5.2 çarpı 10 üzeri 3 saniye. O da yaklaşık bunu 3600'e bölerseniz arkadaşlar 1,5 saat ediyor. Yani 1,5 saatte uydumuz dünyanın şuradaki yörüngesini dünyanın etrafında dolanıyor. Yine aynı yere geliyor. Ne kadar hızlı olduğunu buradan da anlayabiliriz. Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.